Diyarbakır etrafında bağlar var, bağlar var. Fitil işler yüreğimde yarem var aman. Fitil işler yüreğimde yarem var aman. Sen gidersen benim başka kimim var, kimim var? İsterem ki bir gün evvel dönesen aman. Öldüm, bittim, eridim, kül oldum aman. O senin aşkın elinden bayıldım aman. Öldüm, bittim, eridim, kül oldum aman. O senin aşkın elinden eridim aman.